Şöyle sizi de şöyle alayım. Olarak. Bir de ben mecburen selfie yapacağım seninle, değil mi? Sevgili arkadaşlar, bugün çok sıkıntılı, üzüntülü bir gündeyiz. Sevgili arkadaşımız Ayfer Coşar Kızıltan, değil mi? Onu kaybettik. Şimdi onun defin kabristanına geldik Mersin'e. Biraz sonra da cenaze namazını kıldıktan sonra kabristanına defnedeceğiz. Bugünkü günlerden günümüz 24 müydü?
24.
Ha? 24 mü değil mi?
Evet, 24.
24 Kasım 2025. Günlerden de pazartesi. Doğru değil mi? Evet. Şöyle bir şey.
Tevfiği alayım. Var var. Tevfiği alayım götüreyim. Ama ben arabası geldim. Benim geldim arabası. Bunu mu bekliyorsun? Berabersiniz. Ha? Başın sağ olsun.
Sağ olun İbrahim Bey. Evet.